Mesela Güney Fransa'da Peşmer Mağarası'ndaki resimlerin 24.640 yıllık olduğu karbon 14 metoduyla ölçülmüştür. Bu resmi göstertiyorum. Evet. 24.640 yıllık bu resimler, bakın 24.000 yıl. Darwinistlere göre o devirde adamlar konuşmayı dahi bilmiyorlardı. Değil öyle resim yapmak. Fakat adamların yaptığı resimler hem çok düzgün ve mükemmel, gayet güzel resim yapıyorlar. Üstelik herhangi bir insan bunu yapıyor ve kullanılan boya da 24.000 seneden beri bozulmuyor. Öyle kaliteli bir boya elde etmişler.
Ki dün çizilmiş gibi duruyor resimler bakıldığında.
Evet. Tabii 24.000 seneden beri mesela babaanneden kalan bazı insanlar değil mi bir şeyler oluyor. İpek üstüne işlenmiş yahut yazılı evraklar oluyor. Bakıyorsun soluyor, kalmıyor.
Evet, evet.
Mesela bu da yine Fransa Lascaux mağarasında 17.000 yıllık av tablosu. Ve hiçbir şekilde bozulmamış boyası olduğu gibi duruyor ve gayet de düzgün, çok da güzel. Keyfe çizmişler adamlar. <laughs> O devirde adamlar diyor konuşmayı dahi bilmiyordu diyorlar. İşte evet.
Ki 17 bin yıldan bahsediyoruz.
Evet.
17 yılda bile deforme olmaya, solmaya başladığını düşünürsek.
Tabii. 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 O devirde adamlar müzik aletleri yapmışlar, kavallar yapmışlar. Birçok alet edevat yapmışlar. Eğleniyor adamlar. Fasıl yapıyorlar yani. Bunlar da oturmuşlar işte mağaralarda garip sesler çıkarıyorlardı. Bilmem ne işte birbirlerine saldırıyorlardı gibi böyle çok ilkel bir varlıkmış gibi hani anlatıyorlar. Halbuki her devirde peygamberler olmuştur. Her devirde güzel aklı başında insanlar olmuştur ama her devirde de ilkel ve anormal insanlar olmuştur. Bugün diyor, gitseniz Afrika'ya böyle ilkel, anormal insanlarla karşılaşabilirsiniz. Ama çok aklı başında tertemiz insanlar da var dünyada, görüyorsunuz. Bu her devirde böyle olmuştur. Yani bir tek devrimizde değil.
Evet.
Bakın mesela 95 bin yıllık flüt. Adam orkestra <laughs> kurmuş yani. 95 bin yıllık flüt. 12 bin yıllık bakırtı. 95 bin yıl. Yani düşünün. Müzik çalıp eğleniyor adamlar.
Evet.
Şarkılar söylüyorlar. <laughs> 12 bin yıllık bakır tığ var. Ondan elbise yapıyor kendisine. Kıyafet yapıyor. Mesela evet.
Dagular boyutları 7-30 cm arasında değişen kilden heykelciklerdir diyor. Milattan önce 500, milattan önce 10.000 yıllar arasında yapıldıkları tahmin edilmektedir. 20. yüzyılda kullanılan uçuş ve dalış kıyafetlerine benzerlikleri dikkat çeken bu heykelcikler dönemin insanlarının ileri teknolojik bilgiye sahip olduklarını göstermektedir. Deniz altına dalabilmek için kullanılan kıyafetleri andıran bir yapı. Asrımızda da zamanımızda da bu var biliyorsunuz.
Evet.
Evet. Mesela yine Veracruz'da bulunan milattan sonra 200 yılına ait olan bu heykel araştırmacılar tarafından bir hovercraft'a, yani hem karada giden hem de deniz üzerinde hareket eden bir taşıta benzetilmektedir. Kenarlarındaki kanatlar havanın dairesel şeklinde hareket etmesini sağlamakta. Kuyruğu duman görevi görmekte. Aracın üzerinde egzoz çıkışı ve kumanda paneli görevi gören bir bölüm bulunmaktadır. Aracı kullanan pilotun giysisi de bu benzerliği doğrular niteliktedir diyor. Yani bizim zannettiğimiz gibi bir, yani bir kısım insanın zannettiği gibi diyeyim yani. Öyle ilkel bir hayatları yok.